Evet, parasempatolitik, kolinerjik bloke edici ilaçlar bölüm 3 ile devam ediyoruz.
Evet, bu bölümde ganglionik ve nöromüsküler blokerlere daha yakından bakacağız.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar bu ilaçların nasıl çalıştığını ve nerelerde kullanıldığını anlatıyor. Biraz daha açalım bakalım bu konuyu. İlk olarak şu ganglion blokerleri, kaynaklara göre bunlar hem sempatik hem de parasempatik sistemin otonom ganglionlarını hedef alıyor.
Evet, doğru. Nikotinik reseptörler üzerinden etki ediyorlar.
Yani pek seçici değiller anladığım kadarıyla, değil mi?
Hiç değiller, evet. Bu da zaten en önemli özellikleri. İki sistemi birden etkiliyorlar.
Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Nasıl bir etki görüyoruz?
Şöyle, en belirgin etkileri damar düz kaslarını gevşetmeleri. Bu da kan basıncını düşürüyor. Hatta bu yüzden geçmişte bazı kanamalı durumlarda kanamayı azaltmak için falan kullanılmışlar. Ama etkileri çok kısa sürüyor.
Anladım. Kaynakta da yazıyordu metabolizmaları hızlı olduğu için tedavi kesilince tansiyon hemen normale dönüyor diye.
Aynen öyle.
Peki bu grupta öne çıkan, belki bilmemiz gereken spesifik ilaçlar var mı?
İlk geliştirilenler var, tetraetil amonyum, heksametonyum gibi ama artık pek kullanılmıyorlar. Trimetafan var mesela, cerrahide tansiyon düşürmek için IV kullanılmış ama şimdi daha iyi seçenekler var.
Hı hı.
Bir de mekamilamin var. Bu biraz daha ilginç, ağızdan alınabiliyor, tansiyon düşürücü etkisi var ve hatta sigara bağımlılığını azaltmak için bile kullanılmış.
Aa, o nasıl oluyor?
Beyindeki belirli nikotinik reseptörleri alfa 3 beta 4'ü bloke ediyor. Ama tabii yan etkileri vesaire derken bazı ülkelerde piyasadan çekildiğini de belirtmek lazım.
Anladım. Yani bu geniş etki hem avantaj hem dezavantaj yaratmış zamanında. Peki geçelim nöromusküler blokerlere. Bunlar daha çok cerrahi ile ilgili sanırım.
Kesinlikle. Bunların hedefi daha spesifik. Motor sinir ucuyla iskelet kası arasındaki o nikotinik reseptörler.
Yani kasların kasılmasını doğrudan engelliyorlar.
Aynen. Temel amaç da zaten cerrahi anestezi sırasında kasları tamamen gevşetmek, işlemi kolaylaştırmak için. Kaynaklar bunların asetilkolinin yapısal analogları olduğunu belirtiyor.
Nasıl çalışıyorlar peki? Farklı tipleri var mı?
İki ana gruba ayırıyoruz etki mekanizmalarına göre. Kompetitif olanlar, yani depolarizan olmayanlar, bir de non-kompetitif, yani depolarizan olanlar.
Tamam.
Tabii bu ilaçlardan beklentimiz ne? Hızlı başlasın etkisi, yan etkisi az olsun, etkisi geçince de hasta hemen uyansın, kendine gelsin.
Mantıklı. Şu ilk gruba, kompetitif olanlara bakalım. Asetilkolinle yarışıyorlar demiştin. Kaynaklarda kürarizanlar dendiği de geçiyor.
Evet, kürarizanlar deniyor.
Mekanizma basit aslında. Asetilkolinin bağlanacağı yere kendileri bağlanıyorlar ve onu engelliyorlar.
Yani reseptörü işgal ediyorlar bir nevi.
Aynen. Böylece kas uyarılamıyor ve felç oluyor. En bilinen örneği kürar, yani D-tübokürarin.
Şu ok zehri olan mı?
Ta kendisi bitkisel bir karışımdan elde ediliyor. Tarihsel önemi büyük, etkilerinin neostigmin gibi ilaçlarla geri çevrilebilmesi de önemli bir avantaj.
Ama dikkatli olmak lazım herhalde. Doza bağlı solunumu falan durdurabilir, değil mi?
Kesinlikle. Solunum kaslarını da felç edebilir. O yüzden yapay solunum cihazı mutlaka hazır olmalı. Modern sentetikleri de var tabii. Panküronyum mesela daha güçlü. Atrakuryum var, vücutta farklı bir yolla yıkılıyor. Bu da bazı durumlarda iyi.
Anladım. Peki ya diğer grup, non-kompetitif yani depolarizan olanlar? Onların etkisi asetilkoline benziyor ama daha uzun sürüyormuş. Neden?
Güzel soru. Çünkü bunlar asetilkolini yıkan o asetilkolinesteraz enzimine karşı dayanıklı.
Ha, yani enzim bunları parçalayamıyor.
Parçalayamıyor. Bu yüzden reseptöre bağlanıp onu sürekli uyarıyorlar, yani depolarize ediyorlar. Ama bu sürekli uyarım bir süre sonra reseptörün yanıt vermemesine, yani blokaja yol açıyor.
Yani başta uyarıyor, sonra kilitliyor gibi mi?
Aynen öyle. Sürekli zile basmak gibi düşünebilirsin. Bir süre sonra zil bozulur. Süksinilkolin, Lysthenon bu grubun tipik örneği.
Hı hı.
Çok hızlı başlıyor etkisi ama plazmadaki başka bir enzim pseudokolinesteraz tarafından o da hızla 4-5 dakikada parçalanıyor. Bu yüzden kısa süreli işlemlerde, entübasyon gibi çok kullanılıyor.
Bir de mekronyum türevleri varmış galiba.
Evet, bis kuaterner amonyum türevleri. Orada moleküldeki karbon zincirinin uzunluğu önemli. N10 olunca en iyi aktiviteyi gösteriyor. Dekametonyum mesela, o pseudokolinesteraz tarafından parçalanmıyor, etkisi daha uzun.
Anladım. Peki bu ilaçların klinik kullanımı tam olarak nerelerde? Kaynaklar herkes kullanamaz diyor.
Doğru. Çünkü özel ekipman lazım, özellikle de suni solunum cihazı ve tabii eğitimli personel.
Nerelerde kullanılıyor peki başlıca?
Büyük ameliyatlarda, mesela karın veya göğüs cerrahisinde kasları gevşetmek için, kırık çıkık düzeltmelerinde, laringoskopi gibi işlemlerde, bir de tetanoz gibi kas spazmlarının çok şiddetli olduğu durumlarda.
Son bir nokta var kaynaklarda. Vareniklin Champix. Nikotinik parsiyel agonist diye geçiyor. Bu tam bloker değil o zaman.
Çok doğru bir nokta. O tam bir blokör değil, kısmi agonist. Yani nikotin reseptörünü uyarıyor ama nikotin kadar güçlü değil. Aynı zamanda nikotinin bağlanmasını da biraz engelliyor.
İkili bir etki yani.
Evet, bu sayede sigara bırakma tedavisinde kullanılıyor. Hem sigara içme isteğini azaltıyor, hem de içince alınan keyfi düşürüyor. Ama şunu da eklemek lazım, FDA'in nöbet riski ve bazı davranışsal değişikliklerle ilgili uyarıları var bu ilaçla ilgili.
Gördüğün gibi bu ilaçlar sinir sisteminin çok kritik noktalarını hedef alıyor. Etkileri çok güçlü.
Kesinlikle. Özellikle cerrahi ve acil tıptaki yerleri çok önemli.
Bu mekanizmaları anlamak gerçekten kritik.
Tabii. Hem mevcut tedavileri güvenle kullanmak için hem de gelecekte daha iyi, daha hedefe yönelik ilaçlar geliştirmek için bu etkileşimleri iyi bilmek gerekiyor. Belki de üzerinde düşünülecek bir soru şu olabilir. Vücudun bu kadar temel işlevlerini etkileyen ilaçların yan etkilerini nasıl en aza indirirken etkinliklerini koruyabiliriz? Gelecekte ne gibi yenilikler olabilir bu alanda?
Parasempatolitik, antikolinerjik ilaçların incelemesi bitmiştir.